Herkese merhaba. Bu hafta sonu sinema salonlarında sizleri Better Call Saul'un muhteşem avukatının yeniden azılı bir suikastçiye dönüştüğü film Önemsiz Birinin ikincisi bekliyor olacak. John Wick sosuyla beraber kara mizahı karşılıklı harmanlayan bu film 89 dakikalık süresi boyunca bu hafta sonunun en eğlenceli seçeneklerinden biri olarak yer alıyor. İlk filmde karakterimiz 2021 senesinde ailesini korumak amaçlı Rus mafyasına bulaşmıştı ve içindeki o aile babasından çok daha farklı bir isim çıkmıştı. Evet, vahşetle kol kola gezen ve muhteşem aksiyon sahnelerinden sonra ikinci filmde bu sefer ailesiyle ve karısıyla arasını düzeltmek için babasını da alıp bir tatil kasabasına tatile gidiyorlar. Ama işte yine orada da belaya bulaşıyor mu karakterimiz? Bulaşıyor ve ondan sonra durumu toparlayayım derken, tansiyonu indireyim derken daha azılı olaylarla karşılaşıyor ve bir mafya lideri Sharon Stone'un canlandırdığı onunla beraber başrolde deyim yerindeyse azılı bir şekilde kapışıyorlar. Bob Odenkirk'ün yeniden Nobody yani önemsiz bir rolünde seyredeceğiniz bu film hafta sonunda vizyonda sizleri bekliyor olacak. Bence sakın kaçırmayın.